Sevgiyle ve severek izlediğimiz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'i izlemek isteyenler kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda olan yeniliklerden haberdar olmak için kanalımızı izleyip abone olmayı unutmayın ki en yeni videolardan haberdar olasınız. Hazal Subaşı'nın güzelliğine hayran olmamak mümkün değil. Erkan Meriç'le birbirlerine uyumları çok yüksek ve herkes bunu destekliyor. Biz de iki güzel oyuncumuzun bir arada olması için ve güzel aşk hikayelerinin devamı için izleyicilerle bir araya gelmişik ve güzel videoları izleyicilerimize sunuyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler.